Navigasyonda da yaşadığım en büyük sıkıntı şu yön olayı. Haritayı ilk açtığında hangi tarafa gideceğini göstermiyor sana. Senin hangi tarafa dönük olduğunu bilmiyor çünkü. Heh, tamam. Sen kendi harita bilginle düşünerek ha bu bura bu bura bu şekilde oluyorsun. Bu da yani çok büyük bir zorluk değil. Yani en fazla böyle gidiyorsun. Sonra aa diğer tarafmış diyorsun. Şöyle duruyorsun. Bak mesela size örnek göstereceğim şimdi. Şöyle arkana bakıyorsun aynana dikkatlice. Arkanı dönüyorsun hop. Şöyle dönüyorsun. Sonra diyorsun ki aa bu tarafmış hadi gideyim diyorsun. Devam ediyorsun yani. Maksimum yaşayacağın sıkıntı bu. Sağdan soldan bazen dengesiz çıkar. Geri zekalı çıkar. Gözü görmeyen çıkar. Efendim ne söyleyeyim. Sarhoşu çıkar. O yüzden geçtiğimiz bu dört yollar var ya, oralarda lütfen bir tık dikkatli olun. Yavaşlayın şöyle bir tık. Bir sağınızı solunuzu iyice kesin. Ondan sonra yolunuza devam edin. Şimdi buradan atlarsak hiçbir şey olmaz. Buradan geçen birisi böyle geçerken kaza yaptı ama dikkatli. Aha. Ne oldu lan? Bak bir görüyor musun? Orada motodum. Stop etmeseydi o adam kapıyı açardı ve aa, Allah oğlum dikkatim çok dağınık lan. Merhabalar arkadaşlar. Bugün tren <clears throat> neyse. Dur lan. Gel. Bak önde yazıyor. Aklında tutabilecek misin? Şurada yazıyor bak. Burada da yazıyor.
Neresi abi YouTuber?
Aklında tutabilecek mi? Tutamayacaksın değil mi? Var mı Instagram'ınız?
Var abi. Takip edeyim abi.
Abi bin arar değil mi?
Abi YouTube ismin ne?
Metterfly.
Kayıtta mısın abi şu an?
Aha. Size atacağım.
<laughs>
İzlemek istiyorsunuz mu kendinizi? Ha?
Hemen bakayım ismin ne?
Var mı telefonun? Yaz. Sen arkadaşından al o zaman.
Videoyu paylaşacağım mı abi?
Paylaşırım ama zaman alır biraz. Çok video var.
İlk defa video açıyorum ben. Seni.
Tamam. Sen yaz.
YouTube mu abi?
YouTube, Instagram'da var. Metterfly ver.
Bir kere gaz verebilir miyim?
Gel ver. Çabuk ver, işim var. <laughs>
Tamam abi hadi. Olur olur.
Dikkat et abi.
Abi niye arkadan? İyi de adam arıyor.
Ne olmuş ama anlamadım ki ben.
Ben anlamadım, adam şöyle yaptı vuracak diye. Ben motoru düşünce motora gittim ya. Yoksa karışmazdım. Arada kaynarız vallahi.
<laughs> Ne yapacağız bugün? Bugün mekanımıza gidiyoruz. Mekanımız nere? Starbucks. Starbucks'ta ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Kahve içeceğiz. Diyor ki ben seni cıbırla delerim. Nereye deliyorsun lan? Sen kim köpek? RS200 oğlum mu? Boru mu? Hem daha yakışıklı hem daha hızlı. Hem de daha güzel frenim var benim, tamam mı? Ama bir lastik takmışlar motora. İnanılmaz. 170 lastiği var adamın. 170. Çok garip. Baksana şu lastiğe, Allah'ını seversen. Naneli sakız gibi fresh'im şu an. Spordan çıktım, duşumu aldım. Bir tane de olip sattım. Ve motorumun üstündeyim. Yani daha ne isteyebilirim ki hayattan? Kulakta o tatlı tatlı müziğimiz var. Allah Allah.
Taksicileri var ya.
Ne?
Taksicileri sözlükten sürmek lazım. Önüme kırdı gene şerefsiz. Otobüsü geçeceğim diye çat dedi sola kırdı. Puşt ya. İnsan değiller ya.
Norm. Evet kardeşim.
İnsan değiller.
Ha?
Babacı hediye ediyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Böylece hediye ediyorsunuz. Nasıl ya?
Abi çok gereksiz ya.
Ben şuna deyip geleyim. Kardeşim duygulandım da seninle böyle yan yana giderken.
Öyle mi?
Evet sen.
Ben de duygulandım kardeşim. Biz bu muhabbeti ne zaman yapıyorduk biliyor musun? Dershanedeyken. Sen diyordun ki CBR 125 alacağım diyordun.
Daha bunu kapatmayı öğrenemedim ama.
Öğrenirsin be kardeşim.
Bana kapanmıyor bu.
Onu bir bence çevirip kapalı pozisyona getireceksin. Telefonu düşürmeyek de şuradan.
Benim bozacağım işte. Ne oldu kardeş?
<laughs> Oğlum bu ne la?
Bozuk.
Kardeş niye bu kadar anahtar var burada? Ben onu anlamadım.
Ne?
Oturmuyor ki.
Anahtar.
Kilitledin mi? Kilitlemedin ki kanka. Kilitlemeden çıkmaz o.
Allah Allah.
Bir dakika. Bence şu pozisyonda. Heh.
CBR yazısı şöyle düz geliyor bak. Heh, böyle.
Bu mu?
Şu an tam oldu. CBR yazısı düz gelecek. Bak şu an pozisyon bu.
Oldu bence. <laughs> Oldu.
Oldu mu? Baba 65 lira benzin ne daha?
65 mi? Benimki 80 lira alıyor. Antares'e yanlamayarak giriş yok yalnız. Bak kardeşim, videoyu izlediysen belli et yani. İçeride biri yok deme la. Yorum at, beğen, beğenme. Yani bir şey yap da bir anlayayım izlediğini. Yorum falan at ya. Yani ama sevdiysen yap bunları. Sevmediysen aşağıda küfret, anlayayım. Seviyorum öyle, tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay. Böyle yapayım da.